Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam rahmetullahi ve berekatühü. Şimdi Sayım abi benim kaç sene diyeyim Allah alem yani 99'larda falan 2000'lerden beri tanıdığım bir kişi. Ve kendisinin de benim de hayatımız yani öyle bu toplumdan bir birey olmayla beraber çok müthiş bir hayata sahip değildik yani. Kendisiyle benim cahiliye hayatım işler acısıydı. Tabii ben bir kardeşin aracılığıyla duydum. Sayım abi işte falan cemaate gidiyormuş, orayı bırakmış diye. Hangi cemaat? İşte menzil cemaati. Abi işte tevhidi söylemler var dedi. Ben de Sayım abi duyunca şaşırdım yani. Sayım abi gibi biri nasıl ki bana şaşırmıştı insanlar. Ben de Sayım abiye şaşırmıştım. Velhasıl daha sonra nasip oldu. Görüştük. Gayet tevhidi anlamış. Ailesiyle, çoluğu çocuğuyla beraber bu dine müntesip olduğunu beyan etti. Tabi bundan önce de hangi bir cemaat menzildi değil mi?
Tabii cemaat katılım vardı hocam benim. Daha önce menzil cemaatine gidiyordum. Bir Allah veren bir 3,5-4 sene oraya bir intisap ettim yani.
Evet.
Hani hizmetlerinde bulundum. 3 defa da şey yaptım, gidip geldim yani. Ama bunu yaparken bize bu şekilde hep nakledildi. Bunu bir ibadet tarzındaymış gibi gördük biz bunu. Şimdi biz oraya gittiğimizde bize bir tövbe adabı verdiler bize. Ya bunu anlatmak zorundayım ki çünkü bunu yaşamadan gerçek anlamda hakikati bulamıyoruz yani bir yerde. Tövbe adabını yaptıktan sonra belli bir merhaleler var. Onları atlattıktan sonra uyuyormuşsun, rüyanda rüya görüyormuşsun. O rüyanın içerisinde cehennem zebanileri gelip senin kolundan tutup günahkarsın yani. Artık dünyada nasıl bir günah işlemişsen artık Allah Azze ve Celle seni cehenneme sokacak. Oradaki Şeyh Gavs yani zat gelip senin kolundan tutup bu benim müridim deyip yani istediği gibi seni cennete koyabilecekmiş yani.
Bunu konuşuyorlardı.
Bunu bu şekilde zaten bu şekilde var yani. Bu söyleniyor yani bunu şimdi kesinlikle bunu mürit kafasından uydurmuyordur yani. Veya bunu mürit uyduruyorsa bile şeyh niye buna engel olmuyor gibisine. Değil mi? Bu tür söylenimler olmaması lazım. Yani zaten Allah Azze ve Celle kesinlikle şefaat hakkını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dahi izin verme sürecinde şefaat edileceğini söylüyorken yani şeyh çok mantıksız geldi yani. Ben o kadar günah işlemişim. Demin anlattığınız gibi Allah affetsin cahiliyede yani girmediğimiz günah, yapmadığımız masiyet, yani kul hakkı olsun, insanlara zulüm olsun, kendi annemize babamıza olan isyankarımız olsun, Allah'a hamdolsun tevhidi öğrendikten sonra dönüp arkaya baktığın zaman ben neler yapmışım dediğin zaman büyük bir pişmanlık oluyor.
Büyük bir pişmanlık oluyor. Allah hamdolsun bu tevhidle tanıştıktan sonra ben kesinlikle cemaatten elimi ayağımı kopardım. Hatta bu tevhidden tanışmadan önce bir 8 ay 9 ay gitmemeye karar verdim. Çünkü bazı şeyler gerçekten yani fıtri olarak da akıl olarak da insanın kafasına uymuyordu abi yani. Mantık olarak uymuyordu yani. Bunun bir İslam'la çeliştiğini düşünemiyordum yani hiçbir şekilde. Ta ki ne zaman tevhidi anladıktan sonra insan yani demek ki benim önceki yaşadığım din din değilmiş. Neden? Çünkü her şey günlük gülistanlıkmış yani. Yani hiçbir şekilde ben oraya gittikten sonra benim hayatımda bir değişiklik olmadı ki. Ben oradayken yine sigaramı içiyordum. Ben oradayken yine farklı farklı günahlara, farklı farklı şeylere yine meyil ediyordum. Ya demek ki ben tevhidli öğrendikten sonra tevhid benden ne aldı biliyor musun? Ben iman ettiğim gün sigarayı bıraktım. Ben 20-25 sene sigara içiyordum. Günde 2 paket sigara içiyordum. Tevhid iman ettikten sonra, ben tevhidle tanıştıktan sonra sigarayı bıraktım yani. Demek ki tevhid o kadar şeymiş ki benim hayatta bırakmayacağım bir şeyi cahiliyemde ben hani hiçbir şekilde bunu bırakamam dediğimde tevhid bana sigarayı bıraktırdığı zaman küçük bir örnek veriyorum. Yani sigarayı bırakmama dahi bile vesile olan bir şey ne kadar büyük bir şey ki ben bunu kendime bu şekilde sunuyorum yani. Allah'a hamdolsun yani.
Elhamdülillah. Peki ne kadar bir dönem menzil cemaatinde kaldın?
3,5-4 sene kaldım işte hocam.
3,5-4 sene.
3,5-4 sene gittim yani. Tabii ara ara bir boşluklar veriyorduk yani. O kadar bir samimiyetsizdik yani. Çünkü hani hem oranın samimiyetsizliği hem de kendi gevşekliğimiz dahi bazen bizi oraya götürmüyordu yani.
Evet.
Hani şey yapmıyorduk yani.
Bir de genelde mesela buraya giden taife, yani tövbe almaya veya tövbe ediyorum diye giden, bu tövbe almayı da aslında bir şey yapabilir miyiz kısadan? Bu tövbe alma, yani gelip bu elini tutma meselesi.
Aslında elden çok sarık da var şu an.
He.
Artık o kadar uğraşıyor yani el
Bir de kurdele yetişemiyor, kurdele mi tutuyorlar bir de?
yok, sarık var. Mesela sarık tutuyor, sarı uzatıyor. Sarı böyle 7-8 şeye bölüyor bu şekilde.
He.
Yani sarıktan tövbe veriliyor. Kalabalık yani milyonlarca kişi desem abartmam yani bak.
Evet.
Hani günlük belki 5000, 10.000 giriş çıkışlar oluyor yani. Yani dehşet bir şey var yani. Yani Allah Azze ve Celle onlara hidayet etsin. Yani bu şekilde tevhidi anlayacak bir bireyler olsa, milyonlara ulaşsa, yani Allah'ın izniyle yeryüzünde Allah'ın şeriatı hakim olacak yani. Yani o kadar inşallah yani.
İnşallah.
Dilerim Allah onlara hidayet etsin yani.
Allah hidayet etsin. Amin.
Gerçekten şu an demek ki abiyle de yaptığım röportajda avamlar gerçekten kendi şeyiyle gitmiyor. Yani onlar iyi niyetliğinden gidiyorlar. Onlar şirkin içinde veya onların bazı bidat içinde olduklarını sanmıyorlar. Onlar hak olduğunu görüyorlar. Yani onlar inşallah onlara yani bu davet gider. İnşallah bunlara tebliğ gider. Yani araştırsınlar dinlerini. Dinlerini sadece bir kişinin eline verip yarın öbür gün ahirette benim şefaatçim olacak deyip de kendilerini bu sıkıntıdan çıkarsınlar yani. Dinlerini Kur'an'a ve sünnete vursunlar. Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantına, ondan sonraki gelen sahabenin, alimlerin yaşantısına vursunlar. Zaten gerçek olan Hak olan, batıl olan o zaman ortaya çıkar hocam Allah'ın izniyle.
İnşallah. Bir de buraya giden taife genelde hani tabiri caizse psikopat taife daha fazla değil mi? Hani genç olarak.
Tabii genç olarak
Mesela hayatı çok kötü gidiyor. Bizim şahit olduğumuz insanlar da vardı mesela.
tabii mesela benle Uğur, evet kendisi öldü.
Uğur vardı mesela. Öldü. Öldü kendisi. He, onu görmüştüm ben.
Benle beraber benim iki tane daha arkadaşım vardı, gittik. Yani onlar da cahiliyede hani cezaevi süreci olsun, yani yatmış çıkmış insanlar ha boş davaya ama bedel vermişler yani kendilerince. Yani bunu bir kurtuluş vesilesi olarak menzile gittik biz yani. Çünkü hep bize diyorlardı işte siz doğru yolu bulamazsınız. Menzile gidin, menzil sizi inşallah arındırır.
Evet.
Tövbe ederseniz belki doğru yolu bulursunuz gibisine. Yani gittik. Allah hamdolsun iyi ki de gittik. Gitmesek belki tevhidi anlayamayacağız. O pisliğin içinde gideceğiz. Neden? Çünkü oraya gittikten sonra bir İslam'a biraz daha meyil ettiğin zaman bu sefer dinini araştırıyorsun. Dinini araştırdığın için yani ben diyorum ki menzil bana yani şey oldu yani. Bu tevhidi araştırmamda bir vesile oldu bana yani. Bir vesile oldu bana.
Ama şu bir gerçek, yani şunu itiraf edelim. Zikir her ne kadar bidat olsa da onlardaki bu zikir çeşitleri olağanüstü bir zikir çekiyorlar. Yani bugün tevhid ehlinde öyle bir amel yoktur.
Tabi bu zikirler var hocam.
Heh.
5000'den başlıyor.
Evet.
En aşağı 5000 yani 11.000 101.000'e kadar çıkıyor.
Bu neyle alakalı? Kademe mi atlıyorlar?
Kademe atlıyor. O da en son artık yani onların bir 101'ini atladıktan sonra artık bir söylenim var, onu unuttum. Yani artık fenafillah yaşa. Artık oraya o derece fenafillah derecesine ulaşıyorsun.
Sen de Mahmutçulardan gelmesin değil mi? Seni de alacağım şimdi.
O da Allah artık sümme haşa sanki böyle hani Allah Azze ve Celle'nin.
İşte avamın aldandığı taraf, bunlar namaza çok ehemmiyet veriyorlar. Bu bir gerçek. Sarığa, cübbeye, kıyafete çok ehemmiyet veriyorlar. Buna ehemmiyet verdikleri için toplum da dine aç olduğundan değil mi abi?
Evet.
Dine aç olduğundan kendi hayatından da tiskindiğinden dolayı mesela bizim şahit olduğumuz o cahiliyesi çok kötü olan insanlar vardı. Hayatından tiskindiğinden dolayı çareyi orada buluyor. Gidiyor bakıyor adamda cübbe var, sarık var, takkesi var, sakal o kadar güzel, cemali güzel adamın. Yani biz bunu şey yapmıyoruz. İnkar etmiyoruz. İşte bu amellere aldanarak insanlar şirkin içerisine giriyorlar. Şirki anlamıyorlar ama amel had safa. Ben sen bile yapmıyoruz yani o amelleri. Ama gel gelelim Allah Azze ve Celle'nin de bildirdiği gibi bir rüzgarın külü savurduğu gibi savrulup gidecektir. Yani adam o kadar yorulmuş, o kadar amel yapmış değil mi?
Evet hocam.
Rüzgarın külü savurduğu gibi savrulup gidecektir diyor. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah şirki affetmez dedi. Bunlar Amel yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar ama yine Allah Azze ve Celle'nin saadetena ve kubara'ana değil mi? Onlar saadatlarına, büyüklerine, alimlerine, körü körüne taklit ettiler.
Evet hocam.
Şu anda onlar ibadet ediyorlar yani. Allah Resulü'nün Adi İbni Hatem'e söylemesi gibi. İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillahi vel Mesih ibn Meryem. Onlar ahbarlarını, ruhbanlarını, Meryem oğlu Mesih'i Allah'ın dışında Rab edindiler. Adi İbni Hatem dedi ki biz onlara namaz kılmıyorduk ki. Biz oruç tutmuyorduk ki. Nasıl onları Rab edindik? Onlar Allah'ın helalini haram, Allah'ın kitabında olmayan bir şeyi çıkartıp icat edip bidat çıkartan değil mi? Güncelleyebiliriz yani manen. Bunları yaptıklarında siz de onlara ittiba ediyordunuz. İşte böylece onları Rab ediniyordunuz. Allah Azze ve Celle hidayet versin onlara.
Amin.
Amin. Allah razı olsun abi.
Ecmaîn olsun.
Allah Azze ve Celle ayaklarını sabit kılsın.
Amin. Amin hocam.
Kaç senedir bu ara tevhidle tanışmışlar?
2,5 sene oldu hocam.
2,5 sene.
Evet hocam.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Amin olsun hocam.
Allah razı olsun.
Sağ olun hocam. Ecmaîn olsun.